Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle katil kim gibi bir şey oynuyoruz. Among Us ama Among Us oynuyoruz. Among Us'ın Roblox hali oynuyoruz. Hadi başlayalım o zaman. 3, 2, 1, 0. Bakalım. Şu an ben katilim. Bir de yanımda Yeşilli katil. Biz şimdi iki tane kategori var. Bir tane insanlar, bir tane de ee, in, iki tane biz yaratığız. Aa, işte katil kim gibi işte. Mesela bu katil değil. Ben katilim. Bir de o katil. Evet. Samet şeyler yapın. Evet, evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Benim görevim var ama ben yapamıyorum çünkü katilim. Sabotaj yapabiliyorum yani. Şunları falan sabotaj yapıyorum. Bu ısık işareti ışıkları kapatıyor. Ben şimdi oksijenimizi kapatacağım. Eğer belli bir sürede ikisini de yapamazlarsa eleniyorlar. Yani biz kazanmış oluyoruz. Şu an onu yaptım. Ben gitmeyeceğim. Gidenleri öldüreceğim gibi bir şey. Bir de kapıyı kim kapattı? Ha, bu benim kapı. Kapı. Ha, öbür kapıları. Ben hepsini kapatırım şuradan. Kapatabiliyorsan tabii. Kapattım hepsini okey. Aa, hemen yaptım. Ananı hepsini yapmışlar be. Hemen nasıl yaptınız be? O zaman bir kişileri öldürmem gerekiyor. Yeşilli bizden. Şunu öldürebilirsem öldüreceğim diyeceğim ama öldüremiyorum. Ben şuradan geçiyorum. Böyle kanalizasyonlar var. Buradan havalandırmalar var. Buralardan geçebiliyorsunuz. Şimdi öldüreceğim ben yeşilli. Ha, öldürdü, okey. Ben şimdi bakıyorum etrafa ama şu maviliği öldürebilirim. Dur dur dur. Mavi buraya gelirse onu öldüreceğim. Hadi. Buraya geliyor, tamam. Hemen şuradan geçeyim. Alo, kapı kapı aç açıl. Okey. Şimdi mavili nerede? Kapı açılacak mı? Ha, okey. Öldür. Öldüremem. Bak. Öldüreceğim. Öldür artık. Aa. Öldürebilir miyim? Ha, okey. Ben kaçıyorum şuradan hemen. Aç kapıyı aç. Okay. Geçtim. Şimdi şurada 4 kişilik takım var. Şurada kırmızı var. Kırmızı öldürebilirim. Kırmızı öldürebilirim. Şuradan geç. Geç geç. Aç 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 aç. Ha, okay. Şimdi buradan geçtim. Şurada görevim var. Görevi yapmayacağım. İlk kişiyi öldürdük. Şu an sabotaj yapayım. Dur, hemen nereye sabotaj yapsam? Şuraya. Şuraya yapayım.
Nerede olduklarını bilin. Buradalar. Ne tarafta? Ne taraf? Ne tarafta lan? Alt tarafta. Ne yapacağız? Geç onlar. F'ye basacağım diye korkuyorum ama. Dur hemen basacak. Aa, kaldım burada. Ben biri bastı. Okey. Red düğmeye bastım. Lan nasıl? İkisi ölmüş. Ha, o öldürmedi herhalde. Okey. Dipta toplantıyı başlattı dedi. Bakalım kime veriyorlar? Purple'a veriyorlar. Purple'a veriyorum işte. Güzel olur yani. Yani bizden. Şu an iki katil iki masum kalırsa biz kazanıyoruz. Şimdi iki kişi daha öldürmemiz gerekiyor. Innocent, okey. İki kişi öldürürsek bitiyor. Ben gruba yazdım. 04 04 10 2020'de bu oyunu çekeceğiz. Yani duyuyor beni herhalde Samet. Discord'dayız. Toplam 10 kişilik bir oyun bu. Ben belki Samet de gelir. 9 kişi, 8 kişi sizler. Yorum gruba ha gruba. Evet. Grubun linkini açıklamada koyarım. Oraya giderek görebilirsiniz, katılabilirsiniz grubumuza. Böyle güzel bir oyun yani, sizlerle oynamak isterim. Hem bayağıdır sizlerle bir oyun oynamıyorum. Pazar günü, bu pazar herhalde, evet bu pazar. Gelin oynayalım birlikte. Şu kırmızıyı takip ediyorum. Yeşil de beni takip ediyor. Ama yeşil bizden. Kırmızı gel buraya. Gel buraya, gel gel gel. Şunu kapat, okey. Öldürdüm. Okey. Ben kaçamam şimdi buradan da reportlamam gerekiyor. Report, okey. Reportladım. Şimdi bir kişi kaldı. Wow. Kim? Ben ne? Ben nasıl? Beni niye seçiyorsunuz lan? Sen misin? Skip yapınız. Sen. Ha, beni niye seçiyorsunuz? No. Ha, ha, no. Yeah. No sen. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Öf ya. Ben niye öldüm? Fuck. You. User.
Ben de skip veriyorum lan. Hadi lan. Kazanıyoruz. Hadi. Öldüm. İşte bu. Imposter'ım ben. Kaybettim. İşte bu. Çok güzel oyun ya. Beni nasıl şey yapıyoruz? Keşke şey. Hangi odada öldürdüm o çocuğu? Bak burada öldürdüm. Kamera odasından. Buradan da kameralara bakıp burada öldürdüm. Buradan kaçabilirdim ama adamlar var diye kaçamadım. Sonra nereden kaçardım buradan? Buradan kaçardım. Buradan kaçabilirdim ya. Cici yazıyor. Geri zekalı. Oyun bitmedi. Özürlü. Al mala bak ya. Loçkutlar. Loçkut. Basabiliyor mu basamam. Oksijenlere bastım, hemen tamir ettiler. Tamir etmeselerdi. Lan internet. Evet, bu kadardı bu oyun. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kesinlikle pazar günü gelmeyi unutmayın bu pazar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.